Anne. Halil abi işe gitmiyor, farkındasın değil mi?
Öyle mi?
Sanırım Deniz'le Tahsin'in peşindeler.
İnşallah öyle bir şey yapmıyordur. Ya başını yine derde sokarsa?
Çok endişeleniyorsan Halil abi uyar anne. Bizim için ödediği bedeller yetmedi mi?
Yetti de arttı bile. Merak etme. En kısa zamanda arayıp konuşurum onunla.
Yasemin, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Buyur geç.
Konuşmamız lazım.
Buyur otur kızım.
Mine evde mi?
Yukarıda odasında.
Anladım. Suzan teyze, sen Mine'nin yanına çıkar mısın? Onu oyalar mısın? Konuştuklarımızı duysun istemiyorum da.
Emektar sen Mine'nin yanına çık.
Tabii.
Tahsin kaçmamış. Buradaymış.
Yasemin.
Ne? Siz biliyor muydunuz? E pes doğrusu ya. Benim dışımda herkes biliyor. Bana nasıl söylemezsiniz böyle bir şey?
Nerede olduğunu bilmiyoruz Yasemin.
Tahsin'in burada olması demek, Mine'nin tehlikede olması demek. Her an şu kapı çalabilir. Her an Mine okula giderken, yoldayken onun önünü kesebilir. Farkında mısınız bunun?
Mine burada güvende.
Unuttuysan hatırlatayım dayı. Bunu en son annem için söylemiştiniz. Ve o adam annemin odasına çıkarken herkes bu evdeydi. Ve benim annem bu evde öldü. Tahsin burayı biliyor. Ve bu sefer de Mine için gelecek. Annem için geldiği gün Mine burada olmadığı için çok şanslıyız ama buraya gelebilir. O için ben kardeşimi alacağım buradan.
Hayır olmaz. Mine'yi bırakamam. Mine burada kalmalı.
Saçmalama Yasemin. Sen onu nereye götüreceksin ki? Kendi evine mi? Tahsin orayı bilmiyor mu?
O kadar aptal değilim herhalde dayı. Tabii ki onu oraya götürmeyeceğim. Gerekirse yeni bir ev tutacağım. Gerekirse bu şehirden de taşınacağım. İzimi kaybettireceğim. Ama Mine'yi buradan alacağım. Son sözüm bu. Mine'yi buradan almak için geleceğim tekrardan.
Olmaz, torunumu bırakmam.
Yasemin!
Çetin engel ol.
Yasemin!
Ay.
Anneciğim.
Ah, ah, olmaz. Olmaz, torunumu bırakmam.
Tamam, bırakmayacağız zaten.
Ah. Mine.
Yasemin yavaş.
Bırakmam torunumu, bırakmam. Mine'mi bırakmam.